Affınıza sığınarak daha önce söylediğim, paylaştığım, aaa, Mayıs ayının sonuna kadar kripto paralarda bir yükseliş var demiştim ve, aaa, çok güvendiğim bir, aaa, finansal astroloğun söylediğine göre bunu söylemiştim. Eee, daha önce de bir offside'ını gördüm. Şimdi de görüyorum. Çok hepinizden çok çok özür diliyorum. Kriptolarda yükseliş var derken eşek gibi düşüşlerin şu anda hepimiz, yani kripto takip edenler farkındayız. Ben acayip şekilde zarardayım. Aa, <laughs> umarım siz zamanında çekmişsinizdir paranızı. Bundan sonra o kötü niyetli olduğunu düşündüğüm, neyin destekli olduğunu bilemediğim ama aa, neyse gene kötü demeyelim, iyi niyetli olsun, bir anda Elon Musk'ın yorumları buna sebep oldu diyelim. Önce bir Bitcoin'den kötümser konuştu konuştu. Şimdi de diyor ki e, ben Bitcoin'lerimi satmadım. Neden o zaman Bitcoin'in piyasasını düşürdün? Demek ki bunun altında başka dolaplar dönüyor. Dostlar, ben artık a, kriptolarla ilgili asla bir yorum yapmayacağım. E, altın piyasasıyla ilgili on dördünde yükseliş var demişlerdi. Ben de size ilettim. Evet, onunla ilgili doğru çıktı ama kriptolarla ilgili bu ayın sonuna kadar yükseliş var dendi. Artık benim güvenim kalmadı. Şu anda ben de manyak derecede zarardayım. Zararlı olan bütün arkadaşlardan özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Bundan sonra asla bu konuyla ilgili inandığım, güvendiğim kaynaklardan da olsa asla yorum yapmayacağım. Hala benim ümidim var. Mayıs'ın sonuna kadar bir yükseliş bekliyorum. Bir, ikincisi yirmi üçünde bir düşüş bekliyorum. yirmi üçünde, bu ayın Mayıs'ın yirmi üçünde bir a, alım fırsatından bahsedildi. Bir düşüş var demek ki. yirmi üçüne kadar dikkat edin dostlar. Ondan sonra yükseliş olur mu olmaz mı? Artık a, size bilgi aktarmayacağım o kötü niyetli kadınla ilgili. Çünkü daha önce de böyle bir offside'ını yaşadım. Çok özür diliyorum hepinizden. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bundan sonra asla aktarımda bulunmayacağım. İnşallah hepiniz kötü zararlara uğramamışsınızdır. Ben çok fena batıştayım. Satamıyorum da. Zararımı karşılamıyor çünkü.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Çok özür diliyorum. Ama yirmi üçüne dikkat edin. yirmi üçünde düşüşler olacak demek ki. Mayıs'ın yirmi üçünde. Ondan sonra yükseliş olur mu olmaz mı vallahi bilmiyorum. O kötü niyetli kadının da bilgilerini size aktarmak istemiyorum. Temmuz, Ağustos'ta altınla ilgili yükseliş bekliyorum. Ben sadece bunu söyleyebiliyorum. Ama kesinlikle yatırım <laughs> tavsiyesi olamaz asla. <laughs> Keza ben yakinen kendi <laughs> bizatihi ben yaşadım. O kötü niyetli insanlara uydum ve şu anda çok kötü zarardayım. Artık hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Yapanları da size aktarmıyorum. Hepimizi Allah korusun. Kötü niyetli, güvenip de takip ettiğimiz insanlardan. Hepimizi Allah korusun. Bütün kötü niyet ve kötü enerjilerden. Seviyorum sizi. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Bir daha asla böyle yorumlar yapmayacağım. Bay bay.